Merhaba. Ben Can. Çok video çekmiyorum. Evet ama e, bundan çekmiyorum. Ay, nereye gidiyorum? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz nereden gideceğiz? Bilenler var mı? İki tane yer yapmışlar. Ben buradan gitmek istedim. Olmadı tabii ki. Aa, şu önüme çıkanlardan gıcık oluyorum arkadaşlar. Evet. Hop. Ya ne yaptım ben orada ya? Ay gıcık oldum. <laughs> Ay. Evet oldu arkadaşlar. Ay ay ay. Aralarında boşluk olduğunu unuttum. Öylece yürüyorum ben de. Ay. Şuraya git. Hop. Evet. Ha, evet. <laughs> Çok güzel. Evet oldu. Ha, buradan git diyor. Zaten ben oraya gelmişim. Şuradan buradan git diyor. Buradan nasıl gideceğim? Acaba sorabilir miyim? Aa, pembiklere değmeyecekmişiz. Daha yeni mi biliyorsun? Oy arkadaşlar burayı kim geçebilir? Korkudan stresten kimse geçemez ki. Tabi. Oradan ha, he, dümdüz ilerleyeceğiz ya. Anlaşıldı. Sorun anlaşıldı. Düşmemek. Hoppa, evet geldik. Abicim ya. Böyle şeyler önüme koymayın. Ben bunlarda çok kötüyüm. Nasıl gideceğiz? Önümde duvar var buraya. Tabi. Ne oldu la? Lan nasıl çıkıyor? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu duvar ne? Bilenleriniz varsa yoruma yazsın. Abicim o nedir? Çok merak ettim şu anda. Allah. O neydi daha demin ki? Anlamadım ki. Ne oldu? Hı, buradan gideceğiz. Yukarı çıkıyor, bir yukarı çıkıyor, bir şeyler oluyor ama. Şu anda yarış değil konumuz arkadaşlar. Güzelce ne geçmek. Aha, zıpla. Ha ha ha. İşte böyledir. Koş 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 koş. Hop. Ne? What? <laughs> Ne oldu daha demin? Hayır ölmeyelim arkadaşlar.
Aha, bir şey olmadı. Aha, zıplayacaktım ama zıplamama gerek kalmadı. Dondu ya. Arkadaşlar dondu. Ya neden donuyorsun çocuğum? Karaktercik neden donuyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Heh, güzel, düzeldi bari, güzeldi. <laughs> O ne demek ya? What? Buradan mı gidecektik? Ben direkt kırmızıya atladım. Bu arada Roblox'u olanlar yorumlara yazsın. Parkuru iyi olanlar da yoruma yazsın. Benim parkurum çok kötü. Bu arada hiç abone olmuyorsunuz. Çok küsüyorum ama. A- arası sırada doğru ben de video atmıyorum ama bugünlerde böyle değişim. Bizim öğretmenimiz de şeymiş, yokmuş birkaç gün. Onun için videolar ya da bazılarının öğretmenleri her zaman oluyor. Bazen pazarları, pazar, cumartesi çalışanlar da var. Onlar bazen ım, aileleri bazen izin vermiyordur ya da kendileri istemiyordur. Onun için ım, şey yapmıyorlardır. İzleyemiyorlardır. Benim de birkaç gün öğretmenim yokmuş. Bazen de ben böyle ödev falan atıyor öğretmen. Onun için şey yapıyorum. Onu izliyor, onu izliyorum, yapıyorum. Şöyle Merkür falan yapıyoruz. Öyle şeyler yapıyoruz işte. Hmm, değişik değişik. Böyle de işler işlerimiz şey çıkıyor bazen, her zaman herkesin bir işi oluyor ya, bir yere gitmek ya da bazılarımız, yani herkes dahi diyeyim ben. Herkes annesine babasına yardım ediyor. Hop hop. Bu arada özür dilerim, bazen kuş sesi bazen de köpecik sesi geliyor. Ee, gerçekten sesten çok özür diliyorum. Herkes de olmuyor böyle sesler ama ben de oluyor çünkü bir sürü hayvan var. Kedim var, köpeğim var. Yani artık kuşum bile var. Hatta tavuğum bile var. Ay ödüm koptu arkadaşlar. Ay.
Allah Allah, oradan gitmeyeceğiz çocuklar. Ha, buradayım ya. Şimdi burası değil eminim çünkü daha demin de oradan geçtik. Buradan değil. İşte burası. Orası değil, orası değil, orası değil. Bakalım bakalım bakalım. Bence ortadakidir. Değilmiş. Bence buradakidir. Bak şurada, şuradakidir diye düşünüyorum ve burayı yapıyorum. Ya burasıymış ya. Bende de hiç şans yok. Dediğim yer hiçbir şey olmuyor. Yahu neden düştün? <laughs> Bazen doğru ben de video çekmiyorum ama dediğim gibi öyle oluyor. Ya da bazen bahçeye çıkıyorum, hayvanlarıma bakıyorum. Öyle şeyler yapıyorum işte. Hiç video çekecek zamanım olmuyor. Dün de böyle turşu kurduk. Domates domates kurduk diyecektim ay. Salça falan yaptık işte. Hop. Bugünlerde dışarı çıkamıyoruz. Biliyorum hepimiz öyleyiz. Şu da bir gitmedi bu virüs denen şey. İnşallah. İnşallah diyorum. Allah nasip ederse tabii ki. Yarın bir gün bu virüs denen şey gider ve biz de kurtuluruz diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Yani. Bu arada konuşmaya daldık. Oyuna oynuyorum ve konuşuyorum diyecektim. Dın dın dın. Şuradan gideyim. Aha, önümdekine nasıl atlayacağım? Ya ben bu oyunda usta değilim. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Bu arada benim diğer kanalım var. İki tane kana- kanalım var. Bir bunda bir de diğer kanalım. O da C N M, yani canım dersem şimdi başka bir şey anlarsınız. C N M kankam yazıyorsunuz. İşaretlerini koymanıza gerek yok. Arkadaşlar gerçekten diyorum bak. Şu kadar kolay. Şimdi beni diğer videolarımı izliyorsanız oradan şöyle görüntüyü büyütüyorsanız oradan çıkın. Abone olun. Tüm videolarıma like, tabii o videoma like atın, atın. Ben gerçekten sevinçli oluyorum ya. Gerçekten insanın bir sevinci oluyor.
Onun için gerçekten çok ama çok, yani hiç abonem gelmiyor. O kadar video çekiyorum. Onun için telefonda oluyor. Onun için ayarlara giriyorum filan filan. Ama gerçekten ayarlara girdim bugün. Şimdi şöyle oldu. Roblox'a giriş yapamadı dedi. Ayarlar filan istedi benden. Ayarlara girdim. Tabii sizin için. Yoksa hiç girmezdim. Diğer oyunlarım var. Onlar da sıkılırsınız diye yine de Roblox oynadım. Genelde ee, neydi? Adını unuttum ya oyunun. Bir oyun var. Hileli oyun ama Minecraft değil. Hileli hmm, ay, dilimin tam şeyinde ama ya unuttum arkadaşlar. Bazıları biliyordur. Hileli bir oyun böyle. Kız yapıyorsun. Hmm, böyle yapabiliyorsun. Ev yapıyorsun ama onun hilelisi işte. İşte ben de onu oynayacaktım ama onda da giriş yapılmadı. Bir şeyler dedi ama yani şöyle bir şey dedi bakın. Hmm, dedi ki bir şey bir şey dedi. Tarihinizi yazın dedi. Doğum tarihimi yazdım. Ardından bu tarihi yazdım. Ama yanlış bildirim filan, yanlış, e, bunda paylaşılmayacak ne var dedi. Vallahi ben de vallahi aklıma geleni yazdım. Sonra yine kabul etmedi vallahi. Ben iki tarihimi, bu tarihi de bir de kendi doğdu, doğduğum tarihi de yazdım. Allah Allah, neden çıktı çok merak ettim şu anda. Onun yerine Roblox oynadım ben de. Hop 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 hoppa. Bu arada bugün bir video çektim, onu gördüyseniz böyle kola şişesini şişeye herkes deniyordu arkadaşlar. Ben de bir deneyeyim dedim. Hızlandırdım o sırada canınız sıkılmasın diye. Tabii ne oldu? Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Ee, daha bir saatlik bile olmadı. Hatta bir saat olmuştur ama ben iki saat bekletmek istediğim için tabii ki e, şey yaptım ben de. Ne yapayım, bekliyorum artık. Birazdan bir daha bakarım. Daha demin bir daha bakmıştım ama hmm, hiçbir şey olmamıştı. Onun için bir, bir üç saat bekleteceğim arkadaşlar. Sonra bakacağım gerçek mi değil mi?
Çok merak ettim gerçekten. Hop. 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 Evet. Bu arada ben sizin için bu parkurları geçiyorum. Siz, siz olmasaydınız şu anda canım sıkılırdı. Bu parkurdan çıkıp giderdim. Bu arada diğer oyunlar açılmadı. Ben de parkur yazdım. Bu arada parkur değil, e, paur yazdım. İngilizce'de öyle ya. Öyle mi bilmiyorum ama öyle yazdım. Sonra en baştakine tıkladım. Roblox olanlar oynayabilir. Bu arada. Gerçekten. Ama e, abo gerçekten sizin de Roblox'unuz varsa abone olun. Yoksa da abone olun. Arkadaşlar çok gerçekten bayağı üzülüyorum bak. Akşamları uyuyamıyorum bak, gerçekten uyuyamıyorum. Onun için uyku şeyleri açıyorum. Uyutuyor beni. Nasıl uyutuyorsa artık. Bakın şimdi uyutan şeyler yazın. Böyle bir tane kız çıkacak Çinli gibi. Birincisinden ikincisine tıklayın o Çin gibi kıza. on beş dakikada uyutan e, bir şey çıkacak. Böyle rahatlatma filan var onda. Böyle kendini rahatlatıyorsun. Onun için o. Arkadaşlar vallahi ben buraya kadar yaptım. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Yani bu kadar benden. Hadi görüşürüz. Yarın görüşürüz yani. Yarın bakarım. Video çekerim. Hadi görüşürüz.